Olarak yayına kaldığımız yerden devam ediyoruz canlarım. Çocukları banyo yaptırdım. Duşlarını aldırdım yani. Tospiklerin ilaçlarını da verdim. Poyraz'ın zaten astım olduğu için hava makinesine tekrar başladık. Bir 15-20 dakikada ona hava verdim. Şimdi mışıl mışıl uyuyorlar tospiklerim. Ben de kaldığım yerden yayına devam ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçti? Okulunuz nasıl geçti? Anlatın bakalım. Hep birlikte sohbet, muhabbet, gırgır şamata devam edelim böyle. İlk beğeni kimden geldi acaba? İsmail Açıkgöz, aleykümselam, hoş geldin. Like atmayı unutmayalım canlar. İlk benden demiş. Berkay bak senden önce Cristiano Ronaldo fan sayfası var. CR7 fan. İlk ondan geldi. İkinci senden olabilir. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Bir ikinin fayda fark etmiyor canlarım benim. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor gününüz? Nasıl geçti daha doğrusu? Ben mesela bugün hastaydım. Saat kaçtı yayın açtığımda? 5 6 mıydı? Evet, 6'yı geçiyordu da belki. Yani o saatlerde yayın açtım. Of, yoruldum yani. Temizlik yaptım, yemek yedik, çocukları banyo yaptırdım. İlaçlarını da verdim. Ay, ben ilaç içmedim bak, görüyor musun? Onların ilacını verdim. Beşinci beğeni benden. Teşekkür ederim Hakan'cığım, hoş geldin. İsmail Açıkgöz, iyi valla, sen nasılsın? Canlar, şu like sayısını izleyici sayısıyla eşleyebilir miyiz? Aynı seviyede götürürsek çok sevinirim. <laughs> Canlarım benim, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor gününüz? Söyleyin bakalım. Anket başlatıyorum canlar. Anketi doldurmadan kesinlikle canlar bir yere gitmek yok.
Hadi bakalım canlarım, anketi başlattık. Çetin hoş geldin. Barbar. Teşekkür ediyorum sizin kalbinizin güzel bakmasından. Anlamadım. Helin nerede demiş. Benim modluğa kafayı takmıştı. <laughs> Bilmiyorum, gelir herhalde. Abla ben sana ne dedim? Trabzon berabere kalacak. Evet canım benim. Ben de alır diye düşündüm de işte son dakikalar anladım ki ne onlar gol atacak ne onlar atacak. Yani berabere bitti gerçekten. Her şeyin hayırlısı. Ne diyelim canlar? Anketi doldurmayı unutmayalım. Hadi bakalım canlar, sen de aldın zaten Leyloş, sorun yok. Yani haksızlık olmasın diye aldım. Sen de farkındasın Hakan. Çünkü kimseye haksızlık etmek istemediğimi çok iyi biliyorsunuz. Şu ışığı ben bir halledeyim, çok karanlık görünüyor. Herkese batmıyor. Senin anlamadığın şey bu. Onlar genç olduğu için sürekli senden almadığımı dile getirdiler zaten. Fark ettin değil mi sen? Geçenlerde de aynısını söyledi. Şimdi de aynısını söyledi. Yani haksızlık olmasın diye mecburiyetten aldım senin modluğunu da. Beraberlik rekor kırıyor. Evet, Gala TV maçı severiz. Aynen. Sarı kırmızı olunca bir başka oluyor. Yarın saat 10'da Avrupa maçımız var. Hep birlikte izleriz. Elif Gülce. Gülce der misin demiş. Tabii ki de derim. Gülce hoş geldin. Aktif değil. Herkes benim gibi aktif değil. Ha, anladım. Haklısın Hakan, haklısın. Hasan Cihangir. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. O senin kalbinin güzel bakması. Şu like sayısını yükseltebilir miyiz? Sümeyye hoş geldin güzelim. Gülce rica ederim. Canlar şu like sayısını yükseltelim. Sesim nasıl geliyor canlar? Seste bir problem mi var? Kral sıkıntı var diyor da. Ne sıkıntı anlamadım. Kilyu merhaba, hoş geldin.
Hakan biliyorum. Ben biliyorum yani. Zabil aleykümselam. Benim beğenilerim geliyor mu? Hakan, ay İsmail Açıkgöz. Bak sadece iki kere böyle ekrana dokunacaksın. Bu bir kere çıkacak, tamam. Başka bir şey yok. Allah, seste sıkıntı var. Hakan, seste sıkıntı var mı canlar? Tabii ki sen buradasın Hakan'cığım. Bu ayrı bir şey. Yusuf teşekkür ediyorum. Sizin şirinliğiniz. Ah Yusuf ah. Ses o zaman aletini çıkaralım. Şimdi nasıl şarj aletini çıkardım? Şarjdandır. Ne diyorsunuz? Evet, yarın maç alacağız inşallah. Canlı yayın tabii ki Fenerbahçe. Hep birlikte izleyeceğiz. Akşam yayında hep birlikte izleyeceğiz. Hiçbir yere kaybolmayın. Aynı. Allah Allah. Niye ses aynı? Bir yerde ses de açık değil yani. Çok enteresan bir şey şu an. Ha. Dur bakayım. Hoş geldin. Şu an düzelme var mı? Messi hoş geldin. Düzelmiyor. Neden acaba ya? Şaka gibi gerçekten ha. Seste ne var acaba? Ben bir bakayım ya. Sesim geliyor mu? Ses 1 2 deneme. Evet, cızırtılı geliyor. Bir tık cızırtılı geliyor sanki, bana da öyle geldi. O da telefonlar açık diye mi diyeceğim de. Her neyse. Saliha, aleykümselam, hoş geldin güzelim. Canlar, hangi tür müzik seversiniz? Güzelim, ben de size soruyorum. Siz söyleyeceksiniz. Siz hangi tür müzik seviyorsunuz? Ona göre anket yaptık ya. Hadi bakalım, ne tür müzikler seviyorsunuz canlarım? Bir söyleyin bakalım.
İnşallah. Cızırtı var. Yayını tekrar kapatıp açsam mı acaba? Ne diyorsunuz? Açıp kapatayım mı tekrar? Değişir mi acaba? Türkçe. Düzeldi mi? Benim kocam da iyi dinliyormuş beni. Teşekkür ederim Yüksel Kocaoğlu. Şu an iyi. Çünkü enteresan bir şekilde cızırtı yapıyor. Ben de baktım telefonla. Cızırtı yapıyordu yani. Şu an bir bakayım. Evet, şu an gayet iyiymiş. <laughs> Berkay, niye gülüyorsun sen yine Berkay? Yüksel Kocaoğlu. Anneye gidiyor musun? Yoksa eve mi geleceksin? Arabanın park ettiğini duydum yani. Tokam nerede? İyi. Güzel. Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Tabii tabii, sen öyle diyorsun ya, öyle olacak. 5 dakika içinde kapatılacak, doğru. Öyle şeylere itibar etmiyoruz canlar. Aynen. Kapanır aynen. Değil mi? Ben de onu diyorum zaten. Onun yazmasıyla hemen kapanacak zaten. Vallahi bilmiyorum Hakan, Helin yok. Neden yayınlara Heloş hiç gelmiyor? Heloş artık kendi evinde, o yüzden. Bende kalıyordu bir hafta. O zaman onun sesi de vardı. Ama şimdi artık kendi evinde eşiyle birlikte. O yüzden gelemiyor canlar. Kusura bakmayın. Cıstak cıstak. Müzik mi istiyorsunuz? Cıstak cıstak. Ne dersiniz? Müzik mi açalım? Abla Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe Allah'ın sahipleri geliyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. İyi oynayan kazansın. İyi bakalım, sizin için açayım böyle ama bak kısıtlama yiyoruz bak. Gerçekten kısıtlama yiyoruz. Allah'ım sen büyüksün. Ama istek şarkı yok ona göre. Ali Koç bizi bırak. <laughs> Victor Özmen hoş geldin. Cem merhaba, hoş geldin. Arkadaşlar like sayısını yükseltebilir miyiz? Sizden rica ediyorum. Ne dersiniz? Yükselir mi sizce?
O nasıl bir sevme? Leyla hoş geldin adaşım. Can Çalışkan. Abla seni çok seviyorum der misin? Can Çalışkan, sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Sümeyye teşekkür ediyorum. Yok yok, Fenerbahçeli almayalım. Ali Koç'u biz almayalım. <laughs> Bize gerek yok. Mert'te almadım. En son dün akşam geldi. Dün akşam almayı unuttuk herhalde. O geldiğinde ondan da alırız. Sıkıntı yok. Tek başıma hallediyorum zaten yayını. Merak etmeyin canlar. Gerek yok. Böyle gırgır şamata yapmaya devam ederiz. Zeytin gözlü mü? <laughs> O da güzel. <laughs> Canlarım hepiniz hoş geldiniz ama bu açılmıyor nedense, bir bakalım olacak mı? Ahmet Enhar Yaprak. İyiyim, sen nasılsın? Türkülerle devam edelim. Abla yarın maçımız var. Canlı açacak mısın? Tabii ki açacağım canlarım benim. Ben canlı her gün açıyorum biliyorsunuz değil mi? Ama sizinle fazla sohbet edemiyorum o yüzden maç izlerken. Sıkıntı yok ama. Maç açacağım. Merak etmeyin. Gündüz de açmaya çalışacağım. Kendimi iyi hissedersem inşallah. Abla Galatasaray'dan bir kişi söyle. Sümeyye. Bir kişi değil, 10-15 10 kişi garanti sayarım yani şu an. Belki 11'i de tamamlarım, bilmiyorum şu an. Muslera, Hakim Ziyech, Icardi, Victor Osimhen, bu Jakobs mudur nedir yeni gelen, Zaha, Muslera, ay, Torreira, Mertens, Barış Alper, Yunus Akgün, bir tane daha var. Kerem Demirbay.
Yabancı bir çocuk vardı zayıf. O yeni gelen yabancı ismi neydi? Jalert. Oldu mu güzeller? Başka var mı? Ben hatırlamıyorum şu anda. İkinci takımın ikinci kalecimizin ismini hatırlamıyorum sadece. Abla çok yakışıklısın. Eyvallah. <laughs> Tabii ki kazandık. Onur. Buradan selamlar olsun. Merhaba, bu güzellik nereden? Rabbimin verdiği güzellik ama o kadar da güzel değiliz canlarım. Abartmayalım. Ama ben 20 tane sayarım. Say bakalım. Fenerbahçe say bakayım. Valla ben de buradan internetten açıp bakarsam sayarım yani. Senin internete baktığını nereden bileceğim ben şimdi? Ses donuk mu geliyor? Nasıl yani? Can Fenerbahçe maçında sıkıntı yok. Aldık yani sonuçta Fenerbahçe'nin de maçı. Kısık demek istemiş. Açalım. Can gerek yok. Ben yok. Şu sayısında uçabilirim sizden. Evet.
Dinlemek için her zaman yöntemler ve başka yerler keşfedebilirsin.
Buyurun. Reklamsız diye aç söyle buna.
Spotify Premium'la müzikleri indirerek nasıl şifreleştirilmiş göre bunu nasıl
Benim sesim gelmiyor mu size şimdi? Yani evet, yabancı yabancı mı sanıyorsun? Elif hoş geldin.
Canlar, tek şu an açmıyorum. Rica ederim. Niye burada? Aa, inanmıyorum. Kaç kalmış ya burada. Ne demiyorsun? O yani. O da müzik açamıyorum. Açık mı canlar? Böyle türkü tadında Günay. Aa, Günay evet. Hepimizin işi. Abdülkerim ben sana Kerem Demir Halim Zeş. Aa, da var. Evet. Leyla Ayhan Zeş. Ya. Çok berbat. Yayını yeni canlar.